Tek Saat YouTube kanalından herkese merhabalar. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Bugün sizlerle beraber markaları tahmin etmece oynayacağız.
Okey.
Haydi geçelim.
Aviate.
Doğru cevap.
Breitling.
Şaşmıyor, aman vermiyor.
Evet. Biraz iyiyimdir de. Bulgari.
3'te 3 yaptı Doğan Bey.
Cartier.
4'te 4.
Bu
Seçenek var mı?
Yok.
Seiko mu?
doğru cevap.
Bu GDM Plus mı?
Güzel salladın.
Ah be!
<laughs> Yanlış cevap.
Ah.
Ama bu yazıyor Versace.
Ne amma yazıyor ya.
Presage yazıyordu. Presage.
Ha, Presage.
<laughs>
Olsun, Versace bu.
Yanlış. Bu
Versace.
Ney bu?
da Seiko değil.
Yanlış.
Seiko.
Ana yani Seiko, hep Seiko soruyorsunuz, olmaz ki. Bu. Baş harfini alabilir miyim?
E.
C mi?
B, B.
B mi C mi?
B, B.
B Bulgar, bu Bulgari mi öyle bir şey?
Düzgün söyle bilelim.
Bulgari.
Bravo.
Bulgari.
Doğru cevap.
Doğru cevap. Tebrikler. Yeterli.
Teşekkürler.